Ne yapıyorsunuz ya?
Abi selam, nasılsın?
Hayırdır, iyi, sizden ne haber?
Abi setten çıktığını gördük. İnan İstinye'de denk geldik.
Ha?
Yani yanlış anlamıyor takip falan da.
Bu kadar buraya trafiğe gireceğinizde selektör atsaydınız keşke.
<laughs> Ya olur mu abi böyle şey? Nasılsın abi, iyi misin?
Eyvallah. İyi kardeşim, siz nasılsınız? Kusura bakmayın, korna çalıyorlar diye ilerliyorum.
Teşekkürler. Yo, yavaş yavaş gideriz abi. Trafik de var zaten. Nasıl gidiyor abi dizi?
Eyvallah. İyi, setten diğer sete geçiyorum karşı tarafa, yoğun. Çok şükür devam.
Her şey yolunda, bir kötülük yok.
Yolunda, yolunda çok şükür.
Son günlerde bir haber çıktı. Nesrin Hanım diziden ayrılacak.
Yok, benim bir bilgim yok öyle bir şey.
Siz nasılsınız? Başka neler yapıyorsunuz?
Aynen. İyi, iyi vallahi, ne yapayım, dizi, başka hiçbir şey yok. Vallahi, aynen aynen.
Tek dizi. Peki abi.
Görüşürüz, kızdırmayalım onları da, görüşürüz.
Tam son olarak şey soralım.
Allah'a emanet.
Çağrı Hanım'la bir geçtiğimiz günlerde bir evlilik teklifi olmuştu galiba.
Ha?
Var mı böyle bir şey? Yani olacak mı?
Vay inşallah pandemiyi bekliyoruz, inşallah bitsin ondan sonra, ama en kısa zamanda da olsun istiyoruz tabii ki de ikimiz de.
Devam gelecek mi? <laughs> Eyvallah abi.
Görüşürüz.
Çok sağ ol. Çok sağ ol.
Hadi hoşça kalın, Allah'a emanet.
Çok sağ ol.